Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Neşeli ile beraber onun istediği bir şey yapacağım. Bir de Osman'la bir de Bahar'la. Ama ilk Neşeli ile. Hadi ne istiyorsun ilk bakalım?
Crazy Run'a git.
Ama yani bir dakika ilk üstünü değiştireyim ben.
Crazy Run.
Ya tamam bir dakika üstünü değiştireyim ben.
Bu.
Ya sen erkeksin, ne kraliçe tacısın.
Bu olur mu?
Sen bilirsin.
Ha, bu.
Ya bari bak şunu tak, bak şu ne güzel.
Dur.
Ya da bak bu.
Bu.
Bu mu?
Evet.
Tamam. Bak kral tacı takabilirsin.
Bu.
Tamam. Söylemez var. Bak bu var.
Ba.
Ya bu kız neyse. Ne istiyorsun?
Crazy Run'a git ilk.
Param harcatacak bu ya. Susadın ama su vermeyeyim değil mi?
Verme.
Niye ya? Neyse vermeyeyim.
Sonra verirsin. <laughs>
Ay yandım ya. Ama senin de süren 3 dakika.
Ne 3 dakikası? Ben 3 dakikada 1 milyon şey harcayamıyorum ki.
Tamam 4 olsun. Ne 1 milyonu?
Hadi git şuraya.
4 dakika tamam.
Hayır, oraya değil, oraya değil, oraya değil.
Yıkayacağım.
Bilet kısmı.
Yok ya hayır, öyle bir kısım kaldırılmış.
Hayır, hayır.
Kaldırılmış.
Gidiyorsunuz.
Hayır ama hepsini harcatma. Diğer petlerimle de harcayacağım.
Onlar yok, onlar öldü.
Hayır Osman'la harcatacağım.
Aşağı gel. Aşağı gel. Aşağı gel lan.
Ya hayır bu kadar yeter.
Doy. Bu benim için.
Ya ben de var bu.
Konuşma.
<laughs> Tamam.
Bana ne? Şunu da al.
Hayır hayır. Ya param bitti, tamam yeter bu kadar.
Tamam.
Hadi.
Şimdi gel.
Ya çok az kaldı. Senin yüzünden.
Şimdi eve.
500 kaldı.
Şimdi eve koş. Şimdi pet kız, pet yerine gel.
Niye? Pet yerine mi? Nasıl yani?
Pet yerine git.
Şu.
Hayır.
Hangi? Ha, pet shop.
Pet alma. Evet. İyi.
Hayır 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 hayır. Param bitecek. Param bitecek. Hayır olmaz.
Mecbursun buraya.
Ya ama bak şimdi <laughs> geç petimle harcayamayacağım para.
Ha. Kasarsın sen.
Seni koyayım.
Hayır be.
Tamam.
Yoksa görüşürüz seninle. En sevdiğim petin Maya mı?
Evet. Aa şaka yaptım, şaka ya. Sensin sensin. Sensin evet evet.
Tamam. Git şimdi pet yerine. Arkadaşlar. Şaka mı yapıyor?
Maya Maya. Yok ya su vereyim ha.
Tamam. Pet alma yerine git. Pet al lan.
Yok. Ya ama 2000'lik.
Hayır git çabuk.
2000'lik.
Tamam. 2000 lira oynayarak hadi git.
Ya hayır ya ama almasam.
Daha bir şey daha alacağım. Daha bir şey alacağım.
Ya ama başka paramı harcatamazsın. Ay, almayayım almayayım. Senin ben
Bana bir şey diyemezsin. Hadi git evine koş. Evine.
kuluçkaya yatırdım.
Kuluçka.
Evet artık arkadaşlar ben reklam izle. Yok reklam izleyince gidiyor. Video bitiyor. O yüzden maalesef onu şu an açamayacağız.
Evet, diğer videomuzda açarız.
Video bitince ben açarım. Yani kesin değişik bir şey çıkmaz.
Tamam, koy o zaman.
Evet. Dur daha 4 dakika olmadı. 3 dakika, 1 dakikan daha var. Ne istiyorsun?
Şimdi git çık buradan.
Elmas harcamayayım artık.
Sen bütün kutuları aldın mı?
Hangi?
Bütün kutu vardı ya.
Bedavalık mı?
Evet.
Aldım. Param bitti ya.
Yerlerini göster.
Bunlar mı?
Hayır, kutuların.
Ay kutuları.
Hani aldığın o kutular var.
Nasıl ya?
Hani dışarıya koyuyor oyunun yapımcısı. Oyun yapımcısı. Dışarıya böyle kutular koyuyor, bedava açıyorsun sen de. O kutulardan.
Onu bilmiyorum.
Bilmiyor musun o kutuları?
Sürpriz kutu mu?
Evet.
Onları bulamam. Ben bilmiyorum yerlerini. Ya yerlerini bilmiyorum.
Bulacaksın. Ara.
Nasıl arayayım ya, bilmedim bir şeyi.
Belki suyun altında vardır.
Ha, duş istedi, son olarak duş vereyim. Çünkü 4 dakika oldu bile.
Bana ne? Hayır, ortak olmadı.
Bak oluyor ve 5 3 saniye.
Hayır, ben gidiyorum. Görüşürüz. Hayır.
Tamam bir dakika duş vereyim.
Öleceğim.
Tamam dur.
Ölüyorum.
Duş verdikten sonra bitecek. Ya duş vereyim son bir kere.
Ölüyorum. Ölüyorum.
Evet. Duş vereceğim işte.
En sevdiğim petim Maya mı?
Evet.
O zaman onu sat.
Mayam yok, nasıl satayım?
Ama olmayan bir şey sen.
Ama sepetteki en sevdiğim pet. Bak şu.
Ne?
Söyleme hiç kimse.
Beni sevmiyor musun?
Seni de seviyorum da en sevdiğim olarak. Tam da en sevdiğim sensin, kesin ses. Arkadaşlar o değil ha. Evet arkadaşlar en sevdiğim.
Ne?
Yok yok.
Ama beni sevmiyor.
Aa selim şu an açamayacağım. Bay bay.
Hayır.
Ya 4 dakika değil.
Beni sevemezsin.
Ya 5 dakika oldu neredeyse. Hadi bay bay. Bay bay.
Bana ne? Hayır. Geri alacaksın.
Ya.
<laughs>
Evet şimdi Osman'da sıra arkadaşlar.
Ben hala konuşabiliyormuşum.
Yok. Hayır. Osman'da sıra. Osman ne yapıyorsun?
İyiyim. Sen ne yapıyorsun?
Ben de iyiyim. Bugün seninle bir istediğin şeyleri yapacağım ama 4 dakika sadece.
Çok teşekkürler.
Ay bir şey değil tatlış. Seni çok seviyorum ha, söyleme sakın Neşeli'ye.
Çok teşekkürler.
Hayır, sevmiyorsun onu.
Evet gözlük olarak ne takalım sana?
Bunu tak.
Vay çok havalı oldun.
Sen de sevmiyorsan
Şapka. Bunu deneyelim mi? Bu ya da.
Güzel oldu.
Bu mu? Bence de çok güzel oldu.
benim tarzımı çalıyor.
Vay, çok iyi oldun.
Teşekkürler.
Bir şey değil. Evet ne istiyorsun, para harcayabilirim.
Ben hala seninle konuşabilirim.
Bu arada bak bunu aldım. Onu sonra açacağım videodan sonra seninle, tamam mı?
Hayır, benimle açacaksın.
Bu Neşeli mi konuşuyor?
Evet.
Nasıl konuşuyor ya?
Hayır, ben sihir açtım.
Birazdan gideriz.
Evet, hadi gidelim şimdi.
O petili benimle açacaksın.
Neye gidelim?
Crazy Run'a.
Kriz mı?
Benimle açacaksın o petili.
Evet, Crazy Run'a.
Bilet harcayatayım mı sana?
Arkadaşlar şu an beni duymuyorlar.
Evet, bilet harcıyorum.
Tamam. İstediğin kadar.
Evet, hadi Crazy Run'a.
Tamam.
Arkadaşlar şu an beni duymuyorlar ama online
Hadi Crazy Run'a gidelim.
Bak bilet harcayabilirsin.
sesim çok
575.
Hadi bilet harcayalım.
kötü. Ben harcamıştım.
Tamam. Hangisi?
Bilet olarak.
İstersen 400'lük de harcayabilirim ama sadece 150 kalır.
Bilet olsun bu.
Bu mu?
Hayır.
Bence de çok güzel. Aldım.
Hadi gidelim.
Bu benim kadar akıllı
Tamam.
Başka bir şey daha alabilirsin.
değil.
Hayır, bir şey olmaz.
Yok al, bir tane daha. Son bir tane
Tamam.
Bu bana benzemiyor.
150'lik.
Bu o zaman. Bu çok iyi.
Tamam tamam, bence de çok güzel bu halı.
Buna arkadaşlık yapamam.
Halı üstüne her şey koyarsın, sonra oynarsın.
Tamam.
Vay bak, bir elmas da bu senin olsun.
Kutu açacaktık.
Teşekkürler.
Sana 10 elmaslı kutu açabilirim, istiyor musun?
Evet açalım.
Tamam açalım.
Ben siz kutu açıyorum.
Hangisini istiyorsun?
Ben bunu içiyorum. Kendi kutum.
Tamam hemen alıyorum. Aldım. Hadi açalım.
Hadi ben iç.
Açtım. Ne çıktı bakalım?
Yok işte bu.
Kazak çıktı. Aferin, senin şansın çok fazla.
Hayır, benim şansım daha fazla.
Teşekkürler.
Evet o zaman hemen giyinelim. Hatta ne istiyorsun? Senin gibi, istediğin gibi giyineceğim. İlk bunu giyinelim.
Neşeli.
Bu yeni geldi ya. Alt olarak
Evet bu. At olarak bunun takımı yok mu ya?
takımı çıkmadı da. Bak şu nasıl olur sence? Bak bir dakika.
Bakalım.
Bak.
Aa, bu değil. Çok iyi.
Saçma oldu.
Bu nasıl? Yok bence bu daha iyi.
Evet bu.
Tamam.
İnek oldu.
Ayakkabı ayakkabı.
Eldiven olarak ayakkabı sonra yapalım. Eldiven.
Yok bu kötü oldu.
Abi bu yakıştı mı?
Aa, bu çok iyi.
Tamam o zaman ayakkabıda sıra.
Ayakkabı. Ayakkabı ayakkabı ayakkabı. Hamşım.
Bu nasıl? Bunun ayakkabısı bende vardı.
Ayakkabı.
Bak bu çok tatlı.
Nerede? Aa, çok yakıştı.
O zaman son olarak çanta olarak da ben
Çanta.
Çok kötü olmuş.
Çanta ayak dur. Dur çanta. Çanta bu yakışmıyor.
bence mor daha yakışır buna.
Oo, çok iyi bu.
Tamam mor olsun.
Uçabilsin.
Uçmuyor ki öyle. Evet tamamdır. 8 dakika oldu da son bir tane para harcat. Hiç harcatmadım ben sen bana. O yüzden son bir kere de bir para harcat bitirelim.
Hayır olamaz.
Tamam.
Tek ben para harcayabiliyorum.
Hemen gidelim.
Ne? Ne almak istiyorsun?
Pet shop'a.
Pet shop mu?
Pet shop.
Tamam.
Pet
Sen
Arkadaşlar beni hiç kimse duyamıyor şu an.
açmayalım.
tamam. Petlerden aldım, bir tane daha açamıyoruz.
Gizlice ne konuş.
O zaman sana şey alabilirim.
Evet.
Düşüneyim bir.
Pet shop'a git, pet shop.
Pet Shop'tan tek bir şey alabiliyorsun. Tamam. Bir şey değil yani böyle.
Pek çok da
Pet shop'a git, pet shop.
Tamam.
ben ona pet aldıracağım.
Buraya gel.
Mama alabilirsin, yatak alabilirsin, su alabilirsin.
Oraya.
Ne istiyorsun?
Yatak.
Her
Yatak mı? Tamam.
Ama şu yatağa dur.
Hangi?
Seçeyim. Dön.
Yatak.
Bu.
Bu param yetmiyor. Şunlar dördünden bir tanesini al bence.
O zaman. Bu o zaman.
Bu mu?
Bu. Evet.
Tamam aldım.
2000 lira boş değil.
Yes, yatacağım.
Tamam. Orada yatarsın, o senin, tamam mı? O zaman bu kadar.
Tamam. Hadi görüşürüz.
Hoşça kal. Görüşürüz. Aferin, sen çok akıllısın.
Hadi görüşürüz. Bay bay.
Hayır, ben daha akıllıyım.
Bay bay.
Şımarı oldu.
Evet Bahar. Bak seni bu arada 5 seviye yaptım. Bugün senin istediğim şey yapacağım.
Aa, benim 5 seviye yapmışsın.
Evet 5 seviye yap.
Aa, çok bakayım nasıl olmuşum.
Bak pantolonlar rengarenk.
Girsene. Hayır, girsene bir dakika.
İlk bir üstünü giydireceğim ben zaten seni.
Evet, ben istediğimi seçeceğim buradan. Bana taç tak. Niye benim tacımı çıkartıyorsun? Gıcıklık mı olsun diye ya?
Ya yakışmıyor sana.
Bir daha benim tacımı çıkartırsan bak PKX'ye silerim senden.
Tamam tamam. Tamam gözlük.
Şunu bir dene. En baştakini bir dene. Olmadı.
Ya bu erkek şeyi.
İkincisini dene, ikincisini. Olmadı diğeri. Diğeri.
Bak.
Diğerini dedim ben.
Hayır, bu çok güzel oldu.
Şunu dene. Aa, bu güzel oldu ya.
Bence bu daha iyi.
Ya ben beğenmedim.
Tamam.
Çirkin bu. Çok kötü.
Tamam o zaman ilk olarak sana bilet harcayalım.
İğrenç.
Bu arada bak ben pet aldım. Kimin yüzünden sence?
Kime aldın? Kimin yüzünden?
Evet, kimin harcadım sence?
Evet. Kiminle? Döveceğim seni. Kiminle acın?
Hamza. Ay Hamza ne ya?
Benimle mi?
Neşeli pardon.
Hayır, adımı söyledi.
Neşeli.
Ya ben kapat ya.
Hayır, adımı söyledi.
Arkadaşlar Neşeli konuşan kişi Hamza ama tipini göstereceğiz 10 like'da.
Ben yemek istiyorum.
Hayır, 100 like.
Tamam.
Hayır, 12 like de göstereceğiz. 100 like istiyorum.
10 like, 10 10.
Yüzler.
Abartmayın, 10 like.
Bin.
100 100 100 100 100 100 100.
10 like. 10 like.
Arkadaşlar atabildiğiniz kadar like atın.
Evet, haklı.
O zaman bari sen...
Ben susadım. Ay susadım diyorum ya. Acıktım, bir sürü yemek yiyeceğim.
O zaman bilet harcatayım sana.
Olur, bir de harcat bir de.
Bu arada bak benim üstüme ne çıktı.
Vay, kim çıkardı bunları?
Ne?
Vay.
Kesin çıkardı.
Osman çıkardı, Osman.
Osman mı?
Evet Osman'la bak şunu aldık.
Ben açsaydım bana çıkmazdı, ağlayacağım.
Bak Osman bunu açtım.
Hey, çok güzel ya. Ben de istiyorum. Ya bana niye bu kadar az para bıraktın ya? Ya.
Hatta Osman'a özel bak ne aldım, söz göstereyim mi?
Ne?
Göstereyim. Bak bunu aldım.
Yaklaş bir dakika, bir şey diyeceğim sana. Çok seviyorum. Otur bir dakika, otur otur.
Tam bir dakika oturayım.
Çok seviyorum ben seni ya. Bir şey diyeceğim sana. Otur.
Oturdum.
Yaklaş.
Puh! Ya ne yapıyorsun ya?
Senin ben tüy suratına.
Şimdi gel şuraya.
Bana para bırakmadı.
Seni döveceğim ben de seni. Gel şuraya.
Herkese bütün petlerini almışsın. Kaç ya, bırak beni. Koş bir de. Aa, istemiyorum.
Gel şuraya, seni döveceğim.
Aa, bırak beni. Senin pet dünya adımını çıkartacağım seni. Aa, bırak beni.
Bırakmıyorum işte.
Seni çıkartacağım. Ne yapıyorsun ya?
Ters takla attım, canım çekti, sana mı söyledim?
Seni şikayet edeceğim.
Tamam ne istiyorsun ya? Ne kadar sıkıcısın sen.
Tamam ya, dondurma amına. Bir tek dondurma parası bırakmışsın zaten.
Dondurma mı?
Başka bir para bırakmamışsın.
Ya 300 lira oldu bak. 26 kazana kazana 300 lira oldu.
Bütün dondurmalarla paranı gideceğim.
Power Beach.
Oğlum senin
Ya laptop param kalmadı neredeyse ya.
300 liranı harcayacağım.
Hepsini alıyorum.
Hayır, onu istemiyorum ben. Ne yapıyorsun?
Öf yiyeyim o zaman, ben yiyeceğim, sen almayacağım.
Hayır yeme. Sen de yeme. Ha bu arada ben sana bir tane, ben sana demişim.
Ne istiyorsun, hangisini istiyorsun, alacağım, yedireceğim.
Tamam ya, bir dakika dur. Biraz gez. Ha şey istiyorum. Hayır o değil. Bak şu. Buna bakayım. Aa bu değil. Bu evet yok.
Bu mu?
Hayır bunu istemiyorum ya. Aslında senin aldığın daha güzelmiş. Sen yedir.
Evet niye iki tane alıyorum ben? Neyse sana yedireyim o diğerini.
Yedir.
Al bakalım.
Ye yedir yedir.
Al ye.
Çok saçma.
Evet tamam yedin.
Ha, kim bu?
Seni seveyim mi?
Evet. Sev beni, sev beni.
Bu arada çok çirkin oldun.
Sev beni.
Ay çok çok güzel oldun, şaka.
Ne dedi?
Çok güzel oldun dedim.
Ha tamam sen. Niye öpücük sesi gelmiyor? Bir dakika, ben bir şey istiyorum.
Bilmiyorum.
Ne istiyorum bak.
Su.
Susadım.
Dur öpeyim.
Öpme, su ver bana.
Tamam. Su da.
Bak dondurma yedirdin, hasta edeceksin beni ya. Ben sana dondurma yedir mi dedim?
Bu arada senin dakikan bitti de yine de izin verdim sana.
Bir de izin vermeseydin. Hele bir izin vermeseydin bak sen.
Ya bütün petlerimi 4 dakika yapıyorum. Sana 5 dakika yaptım şu an.
Vallahi mi ya?
Bana 6 dakika yaptı.
Dur daha şu an.
Hayır.
Ben çok konuşuyorum, kusura bakma.
Şu an 5 oldu.
Ben çok konuşuyorum.
Tam sana özel 7 dakika yapacağım.
Bak dondurma yediğim için ben su içtim. İnşallah sıcak su içirmişsindir bana.
Yok ılık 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 evet.
Ya su azıcık ılıktı. Niye sıcak su içirmiyorsun?
Ya ne yapayım ya, PKXD kurucuları bunu ılık yapmış.
Evet.
Yapacak bir şey yok.
Çekilin.
Kapıyı kapat.
O zaman seninle o zaman bilet harcayalım.
O yüzden. Tamam harca. Kaç biletin var?
200. Bir tane 150'lik bir şey almışsın.
Tamam. 200 bırakmışsın bana. Ne kadar vardı en başta?
1100. 1100, 1100, 1100.
4000 mi? 1100 ne ya?
Hadi hangisini istiyorsun? Evet, hangisini istiyorsun?
Bir dakika dur, ben tersten bakayım. Hepsi güzel aslında ya. Hepsini almak istiyorum.
Bak bak, bu sana göre bence rengarenk.
Hayır beğenmedim ya. Aa, her şeyi sen seçiyorsun.
Evet tamam be, bak bu da.
Gıcık.
Ay, ne istiyorsun?
Pislik.
Ha, ne istiyorsun söyle artık.
Tamam yukarı git, yukarı. Yukarı git. Biraz karar vermem lazım. Aşağı in, yukarı git, aşağı yukarı git.
Ay.
Aşağı yukarı, aşağı yukarı. Aşağı yukarı bir şey.
Ha, ne istiyorsun artık söyle.
Tam buldum, dur buldum, dur.
Ne?
Bir tane tablo alacağım. Ay işte tablo diyorum.
Tablo. Tamam.
İsmini bilmiyormuşum. Hayır ya unuttum. Şuna bak, pres sırta öyle bir şey yazıyor ya.
Onu da ben Osman'a aldım.
Uf bana ne ya. Dur hayır.
Sana da mı özel oluyor?
Hayır beğenmedim, dur bir şeyce. Vazgeçtim. Oo şu ne?
Aa, ben bunu almadım.
Dur. Hayır bunu diyorum. Aslında bu da güzeldi, ben bunu da sevdim ya.
Ama bende bunda 2 tane var. Bunda hiç yok.
Ya bana ne sen? Bak hayır bunu almam ama evinde olanlardan bana vereceksin onu.
Tamam be ya. Aa, bu çok güzel.
Buna. Bunu al, al bunu, al bunu, al bunu.
Tamam. Tamam. Tamam, bunda bir tane senin olsun.
Tamam. İki tane varsa bir tanesi benim olacak.
Evet.
Bana banyo yaptırsana ya. Burada pislendim.
Tamam.
Ben çok titiz birisi.
Sana özel bu arada çok dakika yaptım yani.
Bu arada sen bana pet shop'tan yapıyorsun hepsini. Ben hiç almamışsın sen eşya.
Tamam, birisi bazıları senin olsun.
Bak tam bana banyo yaptır. Ondan sonra videoyu kapatırız.
Tamam. Bu arada bak like'ıma.
Gir. Oo! 540 ne diyorsun sen?
Evet.
Kim atmış bu kadar ya?
540 kişi yapmış. <laughs>
Bu arada şeyini göstersene, kodunu, şifreni.
Evet arkadaşlar durun göstereyim.
Onunla arkadaşlar sana arkadaşlık istersin.
Hatta belki canlı yayın yaparsam siz de oradan bakabilirsiniz.
Evet. Kodunu göster, şifrelerini yani.
Durun göstereyim hemen. Ay giremiyorum evime.
Evine girmiyorsun bir türlü ya. <laughs> Şifreni göster.
Heh.
Aa, evin çok güzel.
Sağ ol. Bak 910 87 arkadaşlar. İsmim de Betul U. Duş vereyim sana. Ondan sonra da videoyu kapatayım. Tamam mı? Evet, o zaman sana duş vereyim.
E-posta orada mı?
Duş vereyim.
Tamam duş ver bana. Bu arada duşluğun çok çirkin. Çıkar bu ne bundan?
Ay tamam, bunu vereyim o zaman.
Ay tamam. Ya bu sabun sabun. Gel şuraya.
Ay vallahi pislik zannettim bunu.
Çıkardı mı?
Yok çıkarma.
Sabun bu ya.
Sabunmuş yeşil.
Fıstıklı sabun hatta.
Ya bir sabun var. Sen ne biçim bir kişisin ya? Fıstıklı sabun alınır mı? Nasıl bir kişisin?
Ya ne yapayım ya, yeşil. Ben fıstıklı dedim. Güzel koksun diye. Onlar bana...
Fıstık güzel mi? Güzel kokar ama yani. Sabuna da gerekmez fıstıklı yani.
Ne bileyim, çok güzel dediler, övdüler.
Bir şey diyeceğim.
Gel seni tarayayım.
Bir kere ben sana demiştim uçurtma ver bana, uçurtma vermiştin.
Evet.
Uçurtma nerede?
Senin çantan. Aa, sana vermeyi unuttum.
Ver. Oğlum seni var ya.
Çantama koymuştum ya. Oyun bug'a girmişti en son. O zaman ben senin sepetin.
Ama arkadaşlar biz onları şeye koymamıştık. Video atmamıştık. Siz onu bilmiyorsunuz. Betül bana uçurtma aldı.
Evet, sonra çantama koydum ama ondan sonra koymayı unutmuştum.
Bakın arkadaşlar bana uçurtma aldı. Nerede uçurtma? Ver uçurtmamı bana.
Bak.
Betül'e hiç kullandırmıyorum.
Dur seni içine koyayım şöyle çantana senin. Gel şuraya.
Koy çantama.
Dur koyayım. Koydum.
Heh, tamam benim çantama koy. Ay çok ağır.
Koydum.
Çok da ağır değil ya. Bu sefer hafiflemiş bu.
Tamam evet.
Ben taşırım bunu çantamda artık.
Tamam o zaman bu kadar.
Arkadaşlar bu arada o kadar güzel petim ki bakın arkamdan ne çıkıyor. Bir dur bırak beni. Arkadaşlar bakın arkamdan ne çıkartıyorum.
Hem pati çıkartıyorum hem de pembe.
Tamam arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadardı. Kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi unutmayınız.
O zaman seni koyayım. Arkadaşlar böyle video bittiğinde biz bunu açacağız. Güzel bir şey çıkarsa gösteririm. Neyse arkadaşlar hoş.
Video bittiğinde değil bence dur dur dur. Hayır video bittiğinde şimdi açacağız.
Hayır ama reklam izleyince gidiyor.
Aç. Bir şey diyeceğim, bunu sana kim aldırmıştı? Osman mı?
Hayır Neşeli aldı atmıştı.
Hamza. Neşeli mi?
Evet Neşeli.
He, Neşeli'yle açalım. Ya da benle aç ya. Aç hadi aç.
Tamam Neşeli.
Aç.
Hayır ama şu an reklam izlersem gidiyor video.
Ha, tamam o zaman. Dur dur.
O zaman tamam.
Kapat. Videoyu görüş. Hadi görüşürüz arkadaşlar.
Hoşçakalın arkadaşlar. Bay bay.
Abone olun. Like atın.
Like atın. 10 like. Bay bay.
10 like.